Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Hadim Yerköprü Şelalesi'nde hayata geçirdiği çevre düzenleme çalışmalarıyla bölge Konya'nın yeni cazibe merkezi oldu. Hadim Yerköprü Şelalesi'ne Büyükşehir Belediyesi tarafından kazandırılan ahşap yürüyüş yolları, asma köprü, otoparklar ve yeni sosyal tesislerin bölgeye büyük değer kattığını belirten Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Yerköprü Şelalesi Konyalılar başta olmak üzere şehrimize gelen yerli ve yabancı misafirlerimizin uğrak noktası oldu. Konya'mızın yeni cazibe merkezlerinden biri haline gelen Yerköprü, yeni yüzüyle geride bıraktığımız Kurban Bayramı'nda da çok sayıda vatandaşımızı ağırladı. Özellikle ahşap yürüyüş yolları ve asma köprü ziyaretçilere şelaleyi daha yakından görme imkanı verirken unutamayacakları anlar biriktirmelerini sağladığı ifadelerini kullandı. Şelalenin yeşil dokusu ve vadisiyle doğa harikası olduğunu söyleyen Başkan Altay, herkesi Türkiye'nin incisi olan Yerköprü Şelalesi'ni görmeye davet etti.